Evet, Muhammed Ali Paşa Camisi. Kale. Kahire. Mehmet Ali Paşa Camii, Kahire Kalesi'nin de üzerine kurulduğu tepelerden birinde tüm Kahire'ye hakim bir konuma yapılmıştır. Yapımına 1830 yılında Kavalalı Mehmet Ali Paşa döneminde başlanmış ve 18 yıl sonra 1848 yılında Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa döneminde tamamlanmıştır. Caminin mimarı Boşnak Yusuf'tur. Osmanlı İmparatorluğu'nun Mısır'a vali olarak gönderdiği Kavalalı Mehmet Ali Paşa 1849 yılında Mısır'da vefat edince yine bu camiye defnedilmiştir. Kabri de halen caminin içindedir. Girişte sağ taraftadır. İstanbul'dan getirilen Mimar Yusuf Boşnak başkanlığında bir usta ekibi tarafından yapımı gerçekleştirilen cami, kubbeli bir harimle şadırvanlı bir avludan meydana gelmektedir. Her kenarı 41 metre ölçüsünde olan kare planlı harim, 4 fil ayağına oturan 21 metre çapında ve zeminden 52 metre yüksekliğinde bir merkezi kubbe ile 4 yarım kubbe tarafından örtülmüştür. Köşelerde ise 4 küçük kubbe bulunmaktadır. Geçişler pandantiflerle sağlanmıştır. Bu merkezi plan şeması ile Mehmet Ali Paşa Camii klasik Osmanlı mimarisinin Mısır'daki önemli temsilcilerinden biridir.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Excuse me, exit from another gate. I'm so sorry.